Tamam.
Ha gördüm.
Eyvallah, eyvallah adamsın.
Aa, bu arkadaş da
Kanka, adam burada, adam burada, adam burada Ersin.
Biliyorum biliyorum.
Geziyor, elinde silah var. Bizim adam vurmasın. Dur dur 41 gidecek.
Yabancı bu, yabancı kanka. Bro ne ettin ya? Abi 40 kill ne lan? <laughs> Ya nasıl duruyor? 40 kill'e baksana. Çok iyi durmuyor mu? Kanka ekrana bak. 40. Lan.
Abi vurur Ersin abi.
Ha geldim geldim. Ulan. Kardeşim Allah'a emanetsin. Kendine iyi bak. 41 kill.
Allah'a emanet abi.
Eyvallah.
Kaç puan verecek abi?
Kardeşim bir dahakine zıplamayın, çatışalım ya. Bu oyun ne oldu böyle, ben anlamadım, herkes zıpladı ha.
Ya da Arap bayraklı biri size zıplıyorsa tek yapmak istedikleri ne biliyor musunuz? Ortaya çıkın. Vuramıyorlar ya, güçleri yetmiyor. Botlar, tamam. Bot oldukları için diyorlar ki şuna böyle şöyle bir dement yapalım. Alana düşüyor bu arada. Benim bunları araştırmam lazım. Dur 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 dur. Kill lazım, kill lazım. Ve siz çıktığınızda vuruyorlar. Sakın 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 güvenmeyin. Bakın benim normalde biliyorsunuz kimseye şey yapmam. Pikleyemediler bu arada korkudan. Korkudan pikleyemediler. Bittiniz oğlum siz. Harbi bittiniz. Bu saatten sonra kurtuluş. Arabada biri mi var? Yok. Sağ tepeye görüyorum. Bak bak arabaya geçiyor bak. Bindi. Siz var ya siz. Siz var ya siz. Alana düşeyim deme. Alana düşeyim deme. Gel öyle. Sen de gel. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Dur öyle. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Yaptık lan. <laughs> Vallahi yaptık lan. Kırdık dostlar. Bu zamana kadar ki aldığım en çok kill. Ve bunu beraber yaşadığımız için gerçekten çok mutluyum. Ya şu anda şu videoya 36 kile 36 bin like atar mıyız bilmiyorum. Atarsak çok mutlu olurum.
Değil. Rushlayayım mı? Haydi kaza mübarek olsun. Bok yedik abi, ben biliyorum olacak şeyi. Farklı bir senaryom var ama benim buna. Bekle. Bir dakika. Bir kontrol edelim son. Abi oyunu kaybetmek için yapıyorum. Olmadı bu. Bak bana. Bana bak. Bana bak, seni düşürüp bu hareketi yapmak istiyorum. Bana bak. Hadi. Yedi bir kıçına. Oğlum. Senden korkan senin gibi olsun lan. Yat bakalım aşağıya. Yatın lan aşağıya. 37 leş be. Bum. Abi mükemmel bir maçtı. Ciddi anlamda fazlasıyla o bir maç. Ne kadar hasar attım merak ediyorum oyun. Abi 5100'lük bir hasar attık. Gerçekten ortalığın içinden geçtik.
Elim çok titriyor. Sprey dahi atamıyorum şu anda.
Üstüme koşacaksın. Üstüme koşacaksın. Üstüme koşacaksın. Satmam bir şey değiştirmeyecek. Öleceksin. Öleceksin. Öleceksin.
Lan yanıyorum. Nasıl abi, duvardan nasıl geçiyor attıkları molotof? Allah'ın PKK'lıları sizi. Lan gir gir içeri gir. Şimdi gel oğlum. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Lan lan sen kime şekil yapıyordun, delirtme ha? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Gel bakayım, neredesin dördüncü? Gördüm seni. Gel bakayım. Oo! Esra! Bir kere düşürttüysem orada kalacaksın Esra. 29 kill.
Nerede? Ben şu anda avantajlı konumdayım. Pozisyon gereği. O da evdeyse bir tık yukarıdan görebilir beni. Ya nerede bu adam? Kardeş nerenin pusucusun? Galiba gördüm seni. Aynen duvarın orada. Dur bakayım bize bir açı verebiliyor mu acaba? Bak bu bombalamaya başladı. Oğlum sen kimi bombalıyorsun? Benim adım bomba, soyadım ölüm be. Ha? Hadi bakayım. Güzel poz verdi. Winner winner chicken dinner. Evet arkadaşlar, bu nasıl maç oldu ya? Tam tamına 28 kill aldım.
Sağlam sardılar etrafımı. Şu an etrafım kötü sarılmış durumda abi. Şu an solum sağım sobe. Şu an cidden zor durumdayız. Hey! Silahı al artık. Şurada bir yerde yılanlayan var ya. Hoppa, hepsi öldü lan. Aha bir daha geldi. Bu da gitti. Huh! Bekleyelim bakalım abi biz nereden gelecek. Aha.
Bir durdu sanki. O da beni mi gördü acaba? Hayır, şu an benim perspektifimden öyle bir açı yok ama hani bazen böyle tepenin üzerindeyken falan bug'a giriyor ya oyun. Tepe bug'ı. Abi canını doldurmana izin veremem. Üzgünüm. Ben o headshot'ı attıktan sonra bu baskıyı yaparım. Ya hadi koş. Bak takıldı. O da koşuyor. Buradayım. Yalnız ne hasar verdik be. Hasarı çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, toplam 29 leş ve 4833 hasar.
Alanın tam ortasındayım. Tamam, bundanmış. Bundanmış. Sıkıntı yok.
Evet. Budur abi ya. 35 kill rekorumu kırdım.
Alanı onlara verdi ya.
42 kişilik hasarımız var ya.
Öndeki eve geçti değil mi lan? Evet, öndeki evde. Dışarıda. Neredesin lan? Çık artık. Bak şu an çok çok gerginim. Şu an seni helikoptere biniyor. Lan oğlum. O duman çıkıyor. Çıkacak mı acaba? Yok. Ben bunu patlatırım abi. Ben bunu patlatırım. Ben bunu patlatacağım. Bu salak da ölecek. Bu salak da ölecek. 31 kill. İnanılmaz bir oyun çıkardık. 31 kill aldık.
Üst katlarda. Sol köşede biri balkonda. Biri sağ köşede. Bir bomba bana herhalde kill getirir buradan. Şöyle. Böyle birini bombayla birini direkt bayıltarak. Birini de şöyle şuradan içeri ateş püskürterek yapsam. Burası ne durumda? Biri, aha ikisi, üçü molotofa gitti. Ne oldu lan? Bir tane kaldı. O da gitti. 32 kill arkadaşlar. 32 kill. One man squad arkadaşlar ve kill rekorumu da böylece kırmış oldum.
Gördüm onu. Bakın zıplamanın faydaları. İşte bu. Son bir kişi. Biri mi yerde mi yatıyor? İnşallah o da yerde yatıyordur. Gördüm onu da. O da yerde yatıyor. O da beni gördü ama ben onu daha öncesinde gördüm. O da yerde yatan bir arkadaşmış. One Man Squad'la bugün sizlerle güzel dostlarımla birlikte toplamda 42 kill aldık.
Evet, yere yatmış olabilir. Heh, gördüm seni. Hop. Kardeşim göster kendini. Ölme alana. Hop. Yanıyorsun galiba. Bunu da al. Bay bay. <laughs> 33 kill. Adam yeniyor arkadaşlar. Tertemiz.
Abi çıkıp girseydik belki de 30 kill almıştık. Şunu aradığımız kadar uğraştık.
Harbiden ya.
Aha gördüm malı.
Nerede?
Şurada bak, şuna bak yatıyor ya. Şuna bak, şuna şuna. Allah seni kahretmesin. Kalk yerine yat.
Bye bye. 25 kill win.
Tek başına aha kurban oldu. Alanı ölürse bana yazar değil mi?
Tabii tabii.
Evet, 59 ettik. Hop 60 etti. 61 geliyor mu? Trabzon geliyor mu? Ay kurban oldum. Seni evlat mı edinsem? 61 kill. Oğlum 101 yapılır. 100'den 150 bile yapılır. 61 hasara bak. OK hasar. <laughs>